Bunların hiçbiri tesadüf değil ama bu sözlerin size neden şimdi ulaştığını hiç merak ettiniz mi? Kalbinizin bir köşesinde cevap bekleyen o sessiz soru için cennetten bir işaret mi arıyorsunuz, yoksa daha önce duyduğunuz meleklerden gelen mesaj sizi buraya mı getirdi? Durup derin bir nefes aldığınız o anı hatırlıyor musunuz? Gün ortasında, görünürde hiçbir sebep yokken sizi saran o hissi. İşte o andan itibaren sizinle konuşuyorum. Çünkü bu karşılaşma bir tesadüf değil, sizin için ayrılmış bir an. Ben göksel bir elçiyim ve şimdi size fısıldıyorum. Ruhunuzun yorgun ve zihninizin huzursuz olduğu bu anda, meleklerden gelen mesaj kalbinize dokunmak için izin istiyor. Bu çağrıyı duyuyor musunuz? Güçlü görünmeye alışkınsınız ama içinizdeki kadın yaralı. Herkesi omuzlarınızda taşıdınız, her şeyi yönettiniz ve kendinizi en sona koydunuz. İlahi düzen bunu gördü ve şimdi meleklerden size özel bir mesaj açıklanıyor. Belki son zamanlarda tekrar eden sayılar gördünüz, belki de aynı kelimeyi farklı yerlerde duydunuz. Bu bir tesadüf değil. Evren sizinle konuşuyor, melekler size yol gösteriyor. Biliyorum ki, çok önemli bir yol ayrımındasınız, kritik bir seçimle karşı karşıyasınız. Gitmek mi, kalmak mı, sessiz kalmak mı, konuşmak mı? Cevap sandığınızdan daha yakın ve bu cevap korkudan değil, sevgiden doğacak. Şunu bilin, yalnız değilsiniz. Gece sessizliğe büründüğünde bile sizi gözetleyen bir düzen var. Meleklerin görevi sadece sizi korumak değil, aynı zamanda kim olduğunuzu, neden burada olduğunuzu hatırlatmaktır. Şu anda duyduğunuz bu sözler, hazır olduğunuz için ortaya çıktı. Herkes bu mesajı duyamaz. Ama siz açık kalpli insanlardan birisiniz. Bu yüzden titreşimleriniz bu anda kesişti. Eğer bu benim için mükemmel diye düşündüyseniz, bu bir işarettir. Ruh onayladığında, beden rahatlar. Bu rahatlama, doğru yolda olduğunuzun kanıtıdır. Hayatınızdaki gecikmeler ceza değil, hazırlıktı. Kapılar kapandı çünkü daha büyük bir kapının anahtarı size gösterilmek üzereydi. Sabır sizin sınavınız değil, gücünüzdü. Şimdi sizden sadece bir şey istiyorum. Bu mesajla bağlantı kurun. Kalbinizde yankılanan ifadeye dikkat edin. Çünkü bu ifade sizin için ayrılmış ilahi bir rehberliktir. Bazı bağlardan kendinizi ayırmanız gerektiğini hissediyorsunuz. Bu bir kayıp değil, bir rahatlamadır. Ruhunuz aşırı yükleri taşımak için yaratılmadı. Melekler bize yükleri sevgiyle çözmeyi öğretiyor. Kendinizi suçladığınız zamanları hatırlayın. O zaman bile yalnız değildiniz. Göksel sistem hatalarınızı değil, niyetlerinizi gördü. Ve niyetleriniz her zaman saftı. Bu mesaj sadece size umut vermek için değil, sizi motive etmek içindir. İlahi düzenle birleştiğinde küçük bir adım bile mucize olur. Bu sözler size dokunursa, kalbinizle dinlemeye devam edin. Çünkü bir sonraki anlayış hayatınızda yeni bir sayfa açabilir. Bazen sessizlik en yüce duadır. İç sesinizi susturmayın. O ses korku değil, O ses, meleklerin sizin için bıraktığı pusuladır. Yolu bulacaksınız. Zaman size karşı değil. Her şey tam doğru hızda ilerliyor. Geri kalmadınız, olgunlaştınız. Şimdi derin bir nefes alın. Göğsünüzde açılan boşluğu hissedin. İlahi mesaj orada saklıdır. Onu koruyun. Bu yolda yürürken işaretler devam edecek. Dinlemeye açık olursanız, hiçbir mesajı kaçırmayacaksınız. Melekler fısıldar, kalp dinler. Bu mesaj size yankılandıysa, bunun bir sebebi var. Bu frekansa uyum sağladınız. Ve bu uyum yeni kapılar açar. Şimdi, bu sözleri kalbinize emanet ediyorum. Çünkü bu sadece başlangıç. Bir sonraki mesajda, size açıklamam gereken çok daha derin bir sır var. Şimdi sana daha derine inen bir kapıyı açıyorum. Çünkü yüzeyde gördüklerin sadece bir hazırlıktı. Asıl mesaj, kalbin sessiz kaldığı anlarda ortaya çıkar ve sen artık onu duymaya hazırsın. Son zamanlarda aynı duyguların etrafında dönüp durduğunu biliyorum. Bir şey bitiyor ama adı konmamış gibi. Bu belirsizlik seni yormuş olabilir. Fakat bu bir son değil, yeniden hizalanma süreci. Göksel düzen bazen net cevaplar vermez, önce soruları büyütür. Çünkü doğru soruyu sormadan gelen cevap seni doyurmaz. Şimdi soruların olgunlaştı, bu yüzden işaretler netleşiyor. Rüyalarında gördüğün semboller, gündüz hissettiğin ani sezgiler boşuna değil. Bunlar bilinçaltının değil, ilahi rehberliğin dili. Ve sen bu dili hatırlamaya başladın. Kalbinin bir köşesinde sakladığın dilek var ya, kimseye söyleyemediğin. İşte o dilek duyuldu. Ama gerçekleşmesi için önce senin kendine dürüst olman gerekiyor. Korku ile sezgiyi ayırt etmeyi öğreniyorsun. Korku acele ettirir, sezgi sakinleştirir. Son günlerde hissettiğin o iç huzuru, doğru yöne yaklaştığının işareti. Geçmişte verdiğin bazı kararları sorguluyorsun. Keşke dediğin anlar var. Fakat bilmelisin ki o kararlar seni bugünkü farkındalığa taşıdı. Hiçbiri boşa değildi. Meleklerin sana şimdi öğrettiği şey sabır değil, güven. Beklemek zorunda değilsin, akışa güvenmen yeterli. Kontrolü bıraktığında düzen çalışmaya başlar. Çevrende değişen insanlar fark ediyorsun. Bazıları uzaklaşıyor, bazıları hiç beklemediğin anda yaklaşıyor. Bu, enerjinin yeniden düzenlenmesi. Ruhuna uymayanlar zaten kalamaz. Bedenin de seninle konuşuyor. Yorgunluk, sıkışma, hafifleme. Hepsi bir mesaj. Dinlediğinde beden, ruhun tercümanı olur. Şu anda okuduğun bu satırlar, sana hatırlatmak için var. Gücünü kaybetmedin, sadece başka yerlere harcadın. Şimdi o gücü geri çağırma zamanı. Bir adım atman istenecek. Büyük olmak zorunda değil. Küçük ama niyetli bir adım. Evren, niyeti hareketle gördüğünde yanıt verir. Sessiz kaldığın bir konuda sesini yükseltme zamanı yaklaşıyor. Bu bir kavga değil, bir netleşme. Kendinle ve başkalarıyla. Kalbinde taşıdığın sevgi, sandığından daha dönüştürücü. Ama önce kendine yönelmesi gerekiyor. Kendini seçtiğinde denge kurulacak. Bazen yalnızlık hissi geliyor ya, O anlar aslında içsel buluşmalar. Kimse yokken bile yalnız değilsin, çünkü ilahi bağ aktif. Önümüzdeki günlerde küçük bir işaret göreceksin. Belki bir cümle, belki bir karşılaşma. Onu fark ettiğinde, bu mesajın devam ettiğini anlayacaksın. Zihnin cevap ararken kalbin çoktan kabul etti. Bu uyumsuzluk seni yordu. Şimdi ikisi aynı çizgide buluşuyor. Geceleri daha derin düşünüyorsan, bu bir uyanış belirtisi. Ruhun yüzeye çıkıyor, bastırılmış olanlar çözülüyor. Sana anlatacaklarım burada bitmiyor. Çünkü bu yol tek bir mesajla tamamlanmaz. Katman katman açılır, tıpkı senin gibi. Şimdi bu sözleri içinde taşı ve dikkatini açık tut. Bir sonraki işarette, sana söylemem gereken çok daha net bir yön olacak. Ve sen hazır olduğunda, o mesaj seni bulacak. Şimdi dikkatini biraz daha keskinleştirmeni istiyorum. Çünkü bundan sonra gelenler, ilk fark edişten sonra gelen derin uyanışa ait. Herkes bu eşiği geçmez ama sen geçtin. Son günlerde zaman algının değiştiğini hissettin mi? Saatler bazen hızlandı, bazen durdu. Bu, ruhunun yeni bir ritme girdiğinin işareti. İlahi akış seni yeniden ayarlıyor. Kalbinde beliren o hafif heyecan, sebebi olmayan bir umut gibi. İşte o his, sana yaklaştırılan yeni bir olasılığın habercisi. Henüz adını koyamıyorsun ama enerjisini taşıyorsun. Geçmişte seni kıran bir konu tekrar aklına düşebilir. Bu bir geri dönüş değil, bir kapanış çağrısı. Artık aynı yerden acımayacaksın, çünkü farkındalığın değişti. Sessizlikle aran düzeldi mi? Eskiden kaçtığın o anlar şimdi sana alan açıyor. Çünkü cevaplar gürültüde değil, iç boşlukta belirir. Yakında bir seçim yapman gerekecek. Mantığın başka, kalbin başka şey söyleyebilir. Ama bu kez kalbin sesi daha net olacak. Onu tanımayı öğrendin. İlahi düzen sana her şeyi bir anda vermez. Önce işaretleri gösterir, sonra gücünü hatırlatır, en sonda adımı sana bırakır. Şimdi o son aşamaya yaklaşıyorsun. Çevrende olup bitenleri eskisi gibi yorumlamıyorsun. Aynı olaylar ama farklı bir sen. Bu değişim sessiz ama köklü. Birine karşı içinde kalan sözler olabilir. Söyleyip söylememek arasında kaldığın. Bazen söylemek değil, serbest bırakmak şifadır. Ruhunun derininde uzun zamandır bekleyen bir yetenek var. Kendini küçük gördüğün için erteledin. Ama artık o alan seni çağırıyor. Bedenin hafiflediğinde, ruhun genişler. Son zamanlarda attığın her içten nefes, seni biraz daha özgürleştirdi. Bu tesadüf değil. Bir kapı tam kapanmadan başka bir kapı açılmaz. Bu yüzden yaşadığın gecikmeler, seni korumak içindi. Zamanlama şimdi senin lehine dönüyor. Kalbinle kurduğun bağ güçlendikçe, dış dünyanın onayı önemini yitiriyor. Artık kendine inanman yeterli oluyor. Gece gördüğün bir sembol ya da sabah aklına düşen bir kelime. Bunları küçümseme. İlahi mesajlar her zaman büyük olaylarla gelmez. Şimdi sana yaklaşan enerji, netlik enerjisi. Sis dağılacak, belirsizlik yerini sakin bir kesinliğe bırakacak.
Ve bu seni rahatlatacak. Kendini yalnız hissettiğin bir anda, beklenmedik bir destek görebilirsin. Bu, evrenin seninle işbirliği yaptığı anlardan biri olacak. Sabırsızlandığını biliyorum. Ama acele etmiyorsun, hazırlaşıyorsun. Aradaki farkı artık hissedebiliyorsun. Kalbinde taşıdığın soru, cevabına çok yakın. Ama cevap, düşündüğün yerden gelmeyebilir. Açık kal. Bu yolculukta her mesaj bir son değil, bir eşik. Sen bir eşiği daha geçtin. Ve bundan sonra anlatacaklarım daha da netleşecek. Şimdi iç sesini izlemeye devam et. Çünkü bir sonraki mesajda, sana yönünü açıkça göstereceğim an çok yakında. Buraya kadar benimle kaldığın için teşekkür ederim. Bu, rastgele bir izleme değil, kalbinin bu mesajla temas kurduğunun sessiz bir göstergesi. Aldığın her cümle, sen hazır olduğun için açıldı. Eğer bu sözler içindeki bir noktaya dokunduysa, bunu hissetmen yeterli. Yine de merak ediyorum. Bu mesajın hangi kısmı sende en çok yankılandı? Yorumlara kalbinden geçen tek bir kelimeyi bırakman, bu bağın mühürlenmesi gibi olur. Bu yolculuk sana iyi geldiyse, videoya küçük bir beğeni bırakabilirsin. Bu, burada kurulan sessiz anlaşmanın nazik bir selamı gibi. Enerji, niyetle büyür. Kanalı takip etmeyi de düşünebilirsin. Çünkü burada paylaşılan her içerik, yön arayan kalpler için hazırlanıyor. Abone olduğunda, bu rehberliğin devamı sana daha kolay ulaşır. Mesajın senin için olduğunu içinden biliyorsan, yorumda üç yüz otuz üç yazarak bunu onaylayabilirsin. Bu küçük işaret, sezginle kurduğun bağın farkına varmandır. Şimdi gözün ekranda kalabilir. Yan tarafta bu konuyu tamamlayan bir video seni bekliyor. Orada, burada hissettiklerinin bir adım ötesini birlikte açacağız. Ben burada olacağım. Sen hazır olduğunda, bir sonraki mesaj yine seni bulacak.